Selam arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videoya DogeArmy Token'la başlamak istiyorum. Yaklaşık 10 gündür, 15 gündür takip ettiğim güzel bir proje. İlk başlarda bu kadar reklam oluşturamamışlardı. Şu anda gayet iyi gidiyor. Telegram grubu olsun, Twitter işte olsun. Bayağı bir güzel hype yakaladığını düşünüyorum. Güzel reklamlar verdiler. Türk kriptoculara, yabancılara, global olarak da bayağı bir alım var. Öncelikle token'dan biraz bahsedeyim. Token'ın şu anda 10 trilyon arzı var. Ön satışlarına 1 trilyonluk çıkarmışlar. Hard cap'leri de yaklaşık 300 bin dolardı sanırım. Daha yaklaşık değil, tam olarak 300 bin dolarlık bir hard cap oluşturmuşlar. Şu anda %35-40'ı satılmış. Yani bu da demek oluyor ki ön satışı şu anda 100 bin dolarlık bir market cap oluşmuş oldu. Nasıl alacağınızdan bahsedeceğim. Öncelikle Trust Wallet ya da MetaMask cüzdanınızın olması lazım ki zaten bu tarz coinleri kovalayan herkesin bu tarz cüzdanı vardır. Yoksa bile şu anda ondan bahsetmek istemiyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Zaten çok az bir süre kaldı. 3 günlük bir zaman kaldı. MetaMask cüzdanı direkt YouTube'dan bakıp kurabilirsiniz. Yani <laughs> 86 kişi paylaşmış. Yani bayağı bir kurulum videosu var. Oradan direkt girerek kolaylıkla MetaMask cüzdanı oluşturabilirsiniz. MetaMask cüzdanı oluşturduktan sonra Binance'dan veya hangi borsayı kullanıyorsanız oradan en az 0.2, en fazla 5 BNB'lik alabiliyorsunuz. Tabi tam 0.2 değil de işte 0.21, yani 1.5-2 dolarlık falan bir fee ücreti var. Onu da atmanız gerekiyor. MetaMask cüzdanına girdikten sonra siteye giriyoruz. Burada sağ üstte bir Connect butonu var. Connect butonuna tıkladıktan sonra size hangi cüzdanı bağlamak istiyorsunuz diye bir soru soruyor. MetaMask veya Trust Wallet ikisinden birini seçerseniz artık hangisini kullanıyorsanız. Onu seçtikten sonra şurada sağda bir bildirim açılıyor. Bildirimde de bir imza atmanız gerekiyor. Yani entegre etmeniz gerekiyor. dogearmytoken.com ile kullandığınız cüzdanı birbirine entegre etmeniz gerekiyor. Entegre ettikten sonra burada işte ne kadarlık alım yapacaksanız buradan tıklayabiliyorsunuz. 5, 1, işte 3 gibi. Bonusları da var bunların. İşte 0.2 BNB'lik aldığın zaman totalde 289 milyon token veriyor sana. Bonus olarak da 8.6 veriyor. Yani <clears throat> 8 milyonluk daha size bedavadan ve bonus token vermiş oluyor. Totali de burada yazıyor. Coin almak çok basit dediğim gibi, yani cüzdanı bağlıyorsunuz. Ardından direkt buradan buy dediğiniz zaman token burada sitenin kendi içerisinde gözüküyor. Şu anda cüzdanınıza daha geçmiyor. 16'sında ön satış bittikten sonra 22'sinde PancakeSwap'te listelenecek. Ekip tarafından öyle söyleniyor.
Birazcık projeden bahsedeyim size. Hatta direkt Twitter hesabından başlayalım. Twitter hesabında 2300 takipçisi var. Şöyle kimler paylaşmış biraz onlara bakalım. Genzo, Kripto Genzo diye birisi paylaşmış. 110.000 takipçisi var. Gayet güzel. Ondan sonra Kripto Fatih paylaşmış. Yeni nesil Kripto Trader, zaten ben de kendisini takip ediyorum. O paylaşmış. Ondan sonra başka kim paylaşmış bakalım şöyle bir. Kripto biri NFT diyor. 50.000 takipçisi var bunda. Gayet güzel. Yabancı. Coinderisi paylaşmış. Zek Boş diyor, bu kimmiş? Oo, 860.000 takipçisi var. Ayrıyetten de onaylı hesap. Bu gayet güzel bir durum yani. Güzel bir reklam olmuş. Ondan sonra başka kimler varmış? İdealist Kripto paylaşmış. Ben uzun zamandır kendisini takip ediyorum. Çok güzel paralar kazandım Binance üzerinde. Genelde oradaki coinleri veriyor kendisi. Bu abimiz de paylaşmış. Doktor kendisi zaten. Telegram grubunda da varım. Her neyse, başka kimler paylaşmış? Bu kimmiş? Ralvero. Bu da onaylı hesap. 50.000 takipçisi var. Yani dediğim gibi arkadaşlar, reklamları falan çok güzel yapıyor şu anda coin. Token. Telegram grubu da var. Hem global olarak hem Türk olarak iki tane Telegram grupları var. Orada yöneticiler falan bayağı yardımcı oluyorlar. Yani takıldığınız yerlerde falan soruyorsunuz. Sorulara direkt cevap verebiliyorlar. O konuda gayet güzel, en azından konuşabileceğiniz birileri oluyor. Claim etme muhabbeti de dediğim gibi 16'sından sonra cüzdanınıza, yani buraya claim et dedikten sonra cüzdana direkt aktaracak. Cüzdanınıza, MetaMask cüzdanınızda DGAT sembolü olarak tokenlarınız gözükecek. Şöyle bir roadmap'ine bakalım. Roadmap'inde ne diyor? Mart, Nisan, Mart, Nisan gibi coin ilk başta oluşturulmuş. İşte web sitesi kurulmuş, sosyal medya hesapları kurulmuş. İşte Twitter'da, Telegram grubuydu falan. Burada da web sitesi düzenlemesi yapılmış. Ardından marketing strateji, yani coinlerin, tokenların dağılımından bahsetmiş. O neredeydi onu da hemen size şöyle göstereyim. Şöyle şuradan detaylı bir şekilde Türkçe'ye çevirip de bakabilirsiniz. Burada şu anda biz bu bölümdeyiz, bu alandayız. Ön satışın başladığı zamandayız. CoinMarketCap ve CoinGecko ikisine de başvuruları yapılmış listelenme için. Ondan sonra da işte Kasım Aralık gibi de borsalarda listeleneceği söyleniyor. Dediğim gibi kendinizi çok şey yapmadan ufak ufak alımlar yapabilirsiniz. Kendinizi üzmeyecek yani rakamlarda alabilirsiniz. Biliyorsunuz bu tarz coinler bazen bir çıkıyor. Yani 500x yapan, işte 300x yapan bir sürü coin'e şahit oldum. Yani CoinMarketCap'ten girip eski verilerine de bakabilirsiniz. Tabii yatırım tavsiyesi olarak bunu görmeyin ama dediğim gibi şansımızı denemekte fayda var diyorum arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki video daha detaylı olacak. Şimdilik hoşça kalın.